Cihan var olmadan ketme Adem'de Hak ile birlikte yektaş idim ben Yarattı bu mülkü çünkü ol demde Yaptım tasvirini nakkaş idim ben Ana sırdan bir libasa büründüm nâr ı Abu, ı, ab -ı göründüm Hayrül beşer ile dünyaya geldim Adem ile bile bir yaşlımda İsmi Şah, Allah Allah, üçlerin, beşlerin, yedilerin, on iki imamların, on dört masum takların, on yedi 40'ların kırkların, yetmiş iki şehidi Kerbera'nın, seksen bin Rum erenlerin, doksan bin Horasan 100 yüz bin gayb erenlerin, Fatma Ana Evladı, Ehli Beysoy'un, Gurufu Naci Katar'ın, Kutbu, Arif'in Seyidir, Ebu Vefa Sultan, Dede Garkın Sultan, Baba Resul Sultan, Sarı İsmail Sultan, Hacım Sultan, Piriyap Sultan, Ali Baba Sultan, Barak Baba Sultan, Abdal Musa Sultan, Kaygusu Sultan, Seyyid Ali Sultan, Gözcü Karacahmet Sultan. Hedir Abtar Sultan, Ağabey Çen Sultan, Seyit Baba Mansur Sultan, Pir Kureyşan, Üzgün Baba Sultan, diğer Sultan, Kalender Abdal Sultan, Koyun Baba, Piri Baba, Piri Civan Sultan, Koç Ali Baba, Seyit Kalender Sultan, Akyazık Demir Baba, Osman Baba Sultan, Sultan Sinemeli Şeş, Yüceldin Uryan Baba, Keçeci Baba Sultan. Cüm cümle için can baş vermiş prim Abdal Pir Sultan'ın hakkı için akşamlar hayrola, hayırlar fetola, şerler zalimler defola, nerede bir mazlum gariplarda kalmışsa hak erenlerin akşam darlarına, carlarına erişe, hakikatın gerçeklerin sözü yere düşmeye, kayıp erenlerin insanlığa, namerle mutlaç etmeye vaktimiz hayır gele. Dil bizden nefes Hazreti Pir'den inayet seyir değil kain. Şahı Bebeğe, Demir Kirgün Karacı ve Bir Kerem Eğitliyar Gerçek Elemler Demir'e de var. <laughs> Adem'in sulbünden şit olup geldim. luhu nebi olu tufana daldım. Bir zaman bu mülke İbrahim oldum. Yaptım Beytullah'ı taş taşıdım da. İsmail göründüm bir zaman. Ey can, İshak, Yakup, Yusuf oldum bir zaman. Eyüp geldim, çok çağırdım elaman. aman kurt yedi vücudum, kan yağış edildi. Zekerya ile beni biçtiler, Yahya ile kanım yere saçtılar. Davut geldim çok peşime düştüler, mührü Süleyman'ı çok taşıdım ben. Sulbü pederinden Ahmet Muhtar, rehnumalarından Erdi Zülfikar, cihan var olmadan ehli beyte yar, kul iken zat ile sırdaş idim ben. Sakahım hamrinden içildi şerbet, kuruldu aynı cem ettik muhabbet. Meydana açıldı sırrı hakikat, aldığım esrarı çok taşıdım ben. Hidayet erişti bize Allah'tan. Biat ettik cümle Resulullah'tan. Haber verdi bize Seyyidillah'tan. Şahı Merdan ile sırdaş idim ben. cihan mülkünü devredip geldim. Kırklar meydanında erkana girdim. Şah-ı velayetten kemerbest oldum. Selman-ı Pak ile yolda aşıdım ben. İkrar verdik cümle dizildik yola. Sırrı faş etmedik asla bir kula. Kerbela'da İmam Hüseyin'le bile hak ettim dağmeni ...gül taşıdım ben. Şu fena mülküne... ...çok geldim gittim. Yağmur olup yağdım... ...ot olup bittim. Urum diyarını... ...ben irşad ettim. Horasandan gelen... ...Bektaş idim ben. Yahi nebi, yahi veli göründüm. Yahi uslu, yahi... ...deli göründüm. Yahi Ahmet... Yahi Ali göründüm, kimse bilmez sırrım, kallaş idim ben. Şimdi hamdülillah şiri dediler, geldim gittim, zatım hiç bilmediler. Sırrımı kimseler fahmetmediler her gelen mahluka kardeş idim ben